Eğer oradaysan iyi dinle. Ben Asayiş Şube Özel Ekiplerden Komiser Mesut Güner'i. Ayşe, bak burada şimdi herkesin önünde sözüm var. Seni bulacağım. Seni
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın yeni sezonu ne zaman başlayacak? Arka Sokaklar 16. sezon oyuncuları, Arka Sokaklar 2021 oyuncuları kimler? Kanal D'nin efsane haline gelen dizisi Arka Sokaklar dizisi 594. bölümüyle sezon finali yaptı. Ekranların uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar 16. sezonda da ekranlarda olacak. Birçok oyuncunun ayrıldığı dizide yeni sezon hangi oyuncular olacak? Arka Sokaklar yeni sezon hakkında merak edilenler sizler için derledik. Arka Sokaklara yeni iki polis oyuncu gelecektir ve Özgür Ozan diziden ayrılmayacak. Şevket Çoruh da aynı. Arka Sokaklar'ın Metin karakteri diziye tekrardan döneceği ve lakin Alp Korkmaz, Arka Sokaklar'ın Ali'si diziye veda edeceği bilinmektedir. Kanala abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bizi izleyin ve takip edin. Şimdiden herkese teşekkürler.